3. Ölüm halinde olanların yanında Yasin suresini okuyunuz. 4. Ölümü yaklaşanlarınıza kelime-i şehadet ve la ilahe illallah'ı telkin ediniz, hatırlatınız. Yalnız bunu ben hatırlatıyorum, telkin ediyorum diye ölüm sekaratı yaşayana kelime-i tevhidi söylemeye zorlamayacaksınız. Bu ikaz da çok önemli çünkü o kalben söyleyebilir. Biz dilden söylemesini istersek iblis orada bizim o kişimize Allah korusun kötü müdahale yapabilir. Ona sebep olmayacağız. Sadece yanında biz söyleyeceğiz, hatırlatmış olmamız yeterli. 5. Ölüm halinde bulunan kimsenin yanında hayır konuşunuz. Hani orada ağırlıkta kadınlar falan olur. Çünkü oradaki bulunan melekler her konuşulana amin derler. Ola ki sizin söyledikleriniz kendi nefsinize, aile efradınızın nefislerine kötü bir dua olmaya sebep olabilir. Melekler amin dediği zaman kabul olur. Demek ki sekarat anındaki kişi yanındaki konuşmalarımız bu kadar hassas ve hassasiyet taşıyor. 6. Bedenin her hücresinden ruhu ölüm meleğinin yardımcıları toplar. Önce onlar başlıyor toplamaya ve hulkuma gelince de ölüm meleği bizatihi Azrail aleyhisselam kendi ruhu kabzeder. Hulkuma kadar diğer yardımcıları topluyor. 7. Hücreler öldükçe vücudumuzda hararet artar. İblis idrar ve dışkısına tükürenlerin tükürüklerini o güne kadar biriktirip su olarak takdim eder. Siz Yüce Peygamberimizin yaptığı gibi dudaklarını ölüm halindeki kişilerin ıslatarak yardımcı olun ki iblisin bu suyuna muhtaç olmasın. Ki bunu Peygamberimiz yanına su kabı koyup kendi dudaklarını ıslatarak ümmetini eğitmiştir. Kıbleye döndürün ve sağ tarafına yatırın. Çünkü melekler kıble tarafından gelir. Yani melekleri görsün. Yanında güzel kokulu buhur yakın. Çünkü melekler o bulunan ortamdaki kötü kokulardan aşırı rahatsız olurlar. Bunu biz camilere giderken de yapmak zorundayız. Sırt üstü yatırıp ayaklarını kıbleye doğru uzatın. Yüzü kıbleye bakabilmesi için başının altına yastıklar koyarak başını yüksekçe tutun. Arkadaşlar bunların hepsi peygamberimizin. Bunların içerisinde benim 5-10 kelimem zor. Can vermesi de daha kolay olur.
8. Can hulkuma geldiğinde iblisin görevlendirdiği şeytanlar önceden görevlendirir ölecek kişinin yanına. Vefat etmiş anne ve babası gibi görünerek Yahudi ve Hristiyan olmaya zorlarlar ölecek kişiyi. Yahudi ve Hristiyan olmaya zorlarlar. Kiramen katibin ve hafaza melekleri ölecek kişiye görünür. Bizde iki grup koruyucu melek var arkadaşlar. Birisine ketebe deriz, bu iyiliğimizi kötülüğümüzü yazan. Birisine de hafaza deriz, bizi koruyan. Bunları o anda görmeye başlar. Derler ki, seninle beraber iyi meclislerde bulunduk. İnşallah bizimkiler de öyle derler. Herkese nasip olur mu? İyi sözler dinledik. Seninle birlikte gittik şu ortam gibi. Allahu Teala sana rahmet etsin. Biz senden hoşnutuz diyerek helalleşirler. Bu an dahi, yani hulkumdaki ruhumuzun bulunduğu o an dahi tövbemiz kabul olur. Ama bir kafirin iman etmesi kabul olmaz. Bizim tövbemiz kabul olur müminlerin. Peygamberimizin bu andaki son sözü arkadaşlar, bütün ümmete şu son sözünü artık beynimize kazımalıyız. Yani böyle sadece kelime bilmek İslam'ı yetmiyor. Bakın bizim yüce peygamberimiz, önderimiz, rehberimiz, her türlü serdarımız ne buyuruyor? Son kelimesi, hulkumda ruhu alındı alınacak son kelimesi. Namaz, namaz. Şehadet parmağını kaldırdı. Namaz, namaz. Yani bu ikaz bir kimlik vurgusudur. Bir Müslüman kimliği belirgin, net okunabilir olması gerekiyor ki illa onun da mürekkebi namazdır. O mürekkep yok ise biz son hulkumdaki bu iki cümleye önem vermez isek arkadaşlar, o zaman peygamberimi ben seviyorum, tabiyim, ittiba ettim. Bunların hepsi o kimliksiz ve mürekkebi olmayan bir yazıya benzer. Namaz. 9. Sekarat halinde olanlarınızın yanında Rabbani ilim sahiplerini, böyle muttaki alimleri ve takva sahiplerini bulundurun. Onların hürmetine ki orada iblis fazla belki müdahil olamaz. Belki onların duasının hürmetine imanlı gitmeye vesile olur. Onların yanındaki meleklerin hürmetine imanlı gitmemize vesile olur. 10. Kişi cennet ehlinin amellerini işlerken cehennem ehlinin amelini işleyerek ölüp kalbi mühürlenir. Bu herkes için, yani ben bundan Allah muhafaza tamamen garanti altındayım diyen bir peygamberlerdir. Bu bizim hepimiz için geçerli. 11. Kişi Cehennem ehlinin amellerini işlerken cennet ehlinin amelini işleyerek ölür ve kalbi imanla mühürlenir. Bakın bu da mevcut. Bundan dolayı ölüm anı küfür halinde gittiğini Kur'an'ımızın ifade ettiği İblis gibi, efendim Karun gibi, Firavun gibi, Nemrut gibi, bunun benzeri Kur'an'ımızın ifade ettiği Ebu Leheb gibi, Ebu Cehil gibi kişiler hariç sakın ha ölmüş bir kişiye kafir demeyin. Çünkü biz nasıl gittiğini bilmiyoruz. O dediğimiz söz döner bizi keser. 12. Rabbim ölüm anında kalplerimizi eğriltme diye dua edin ki bunu Peygamberimiz ifade buyuruyor. Tuzi kulubena. Rabbim kalplerimizi ölüm anında eğriltme. Kişi bunu nefsine yapmaz ise arkadaşlar, Hazreti Cebrail aleyhisselam ile rahmet melekleri indirilsin de iblisi ve yardımcılarını kovsun ki bu duanın hürmetini her gün yapar isek, hastamızın yüzü gülümseyip yaratıldığı toprağının rengiyle nurlansın. Her insanın hangi dünyanın merkezi olarak neresinden bizim toprağımız alındı, rengi nasıl bunu bilmiyoruz. O ölüm anında o aslına döndüğü zaman o bize ayrı bir nuraniyet, bir rahatlık veriyor. Ki bu da diyor Cibril Aleyhisselam'ın o an inme bereketiyle tahakkuk eder. Ama buna vesil olacak biz diyor hayat boyu Ya Rabbi ölüm anında kalplerimizi eğriltme diye dua etmekle bu zırhı önceden iltica ederek Rabbimize ne yapmamız gerekiyor? Ola ki duamızın birisini kabul eder, bize lütfeder. 13. Günde 360 defa yüzümüze bakan, biri yüzünde, biri başında sadece iki göz olan, biri yüzün, yani yüzünün neredeyse 180 derecesi göz, başının da üstünde neredeyse 180 derecesi göz. Ölüm meleği kısa tarifidir bu. Görüldüğü zaman yanımızdaki insanları bile bilemez, tanıyamaz hale geliriz. Bu kadar korkarız arkadaşlar ölüm meleğinden. Halbuki bu bize günlük 360 kere bakıyor ama biz bilmediğimiz için bazen aynen bir kalbimizde böyle daralma, bunalma, bir efendim içimizde bir burukluk, bir böyle gariplik, bir sebebini bilmediğimiz böyle karamsarlık olur. İşte o baktığı zamanların etkisinde oluruz.
Bunu biz neden, niçin, ne oldu da böyle oldu bir türlü bulamayız. Sebebi budur. Her baktığında bu etkiyi hissederiz. Ancak böyle o başı ve yüzü neredeyse iki göze dönmüş halini gördüğümüzde öyle bir korkarız ki arkadaşlar. Biz o anda ölüm sekeratı çekerken birçok melek tarafından tutulduğumuz için öyle tutuluyoruz ki 70-80'e yakın melek bizim üzerimize böyle eliyle bastırmış tutarlar. Halbuki biz öyle bir zeminden kaçmak için neleri vermeyiz, neleri harcamayız. Ne kaçabiliriz ne de o Azrail Aleyhisselam'ın yüzünü görünce çoğu insan arkadaşlar deriz ki kalp krizi geçirdi öldü. İşte Azrail Aleyhisselam'ın yüzünü görüp kalp krizi geçirip ölme birçok kişinin 10'da 9 kişinin sebebi bundan dolayıdır. Azrail Aleyhisselam Allah'ın izniyle o anda ölecek ruhları davet eder. Mesela o saniyede belki dünyada 100.000 kişi ölecek. Hepsini davet eder. O ruhlar parmaklarının aralarına girer. Ve aynı anda on binlerce ruhu bir saniyede kabzeder. Böyle bir Cenab-ı Hak ona kudret vermiştir. 14. O an gösterilen günahlarımızdan, yani ölüm anında müminlere özellikle dünyada günahlar böyle bir film şeridi halinde gösterilir. Öyle utanır, haya ederiz ki Rabbimize beni rahmetinden mahrum eylemez hüsnü zannı ile, yani o günahlarımızı görüp gözümüzün önüne getirilince bu kadar günahıma rağmen beni rahmetinden mahrum eylemez inşallah, affeder, gene rahmetiyle beni yarlıgar diye böyle bir hüsnü zan ile Rabbim ölüm acımı ehvenleştir. Bu peygamberimizin bizatihi ölüm anında yaptığı dua. Ölüm acımı ehvenleştir, ölümümü kolaylaştır diye yalvararak, dilimizle diyemesek de kalbimizle diyerek, alnımız, yanaklarımız terleyerek, bak bunlar müminlerin sıfatı, dudaklarımız kuruyarak, gözlerimizden yaş akarak, bu çok az kişide görülür. Burun deliklerimiz şişip genişleyerek ölebilmiş isek şükür Rabbimize. Alnımız ve yanaklarımız terleyerek, bu terleme neden oluyormuş? Utancımızdan, haya terlemesi. Yani ola ki niye terliyoruz? Utandığımız için bütün suçumuz önümüze diziliyor. Utancımızdan, orada hayamızdan terliyoruz. Alnımız ve yanaklarımız terleyerek, dudaklarımız kuruyarak, gözlerimizden yaş akarak ve burun deliklerimiz şişip genişleyerek ölebilmiş isek şükür Rabbimize.
Ama boğulurcasına horlayarak, hırlayarak ve yüzümüzün rengi bozularak ve dudaklarımız yağlanarak, bakın mümininki kuruyor, münafık ya da kafirinki yağlanıyor. Ağzı köpüklenerek ölmekten Rabbimiz sana sığınırız. 15. Arkadaşlar bu maddemiz 40 tane. Bunları bugün bitireceğiz. Bu bir bütünlük. Bunlar ayların emeği. Onun için bunların dışında duyduklarımız hepsi sapıklıktır. Bütün doğruları günlerce Resulullah Efendimizin hadisleri bir araya getirilerek bir müminin ölüm halinin hepsini böyle kısa öz bir nazım şeklinde düzenleyiverdik. 15. Ölen kişiyi Peygamber Efendimiz, Ebu Bekir Efendimiz ve Hazreti Fatıma annemiz gibi, Peygamber Efendimiz, Ebu Bekir Efendimiz ve Hazreti Fatıma annemiz gibi sessiz gözyaşı akıtarak alnından öpebiliriz. Peygamberimiz kimin alnından öptü? Osman bin Mazun radıyallahu anh. Hem ağladı, hem gözyaşı döktü, hem alnından öptü. Yani dokunabileceğimiz durumun bize müsaade edilen miktarını da söylemiş oluyoruz burada. Ve ağlamanın şeklini söylemiş oluyoruz. 16. Ruhumuzu takip ederken, ruh bedenden çıktı, hulkumdan Azrail aleyhisselam aldı. Ruhumuzu takip ederken açık kalan gözlerimizi ve yana dağılmış uzuvlarımızı yakınlarımızın düzeltip kapatabilsinler diye, bizi guslettirirken nahoş görünmesinler diye biz dua ederiz. Çünkü onların nahoş görünmesi bizim ardında kalan çol çocuğumuz içinde bir ve yakın dostlarımız içinde bir sıkıntıdır, Allah korusun. 17. 500 kadar rahmet meleği. Bu her müminin ölümü sonrasında bakın 500 kadar rahmet meleği cennet ipekleri ve kokuları ile yanımızda edeple otururlar. Ölen bunların hepsini görür. Melekler ruhumuzu ipeğe sarıp üzerine koku saçıp, hani yeni doğan bebelerdeki bir kudretten kokuyla gelirler. O zaman da aynısı olur. Elden ele aktararak semanın kapısı yanındaki müminlerin ruhlarının yanına götürürler bizim ruhumuzu. Bu kadar tazimle. Kafir olarak ölenin ruhunu azap melekleri kıldan yapılmış kalın bir örtüye sarıp çok kötü kokusu ile kafirlerin ruhlarının yanına götürürler. Allah muhafaza. 18.
Hiçbir nefis cennetlik veya cehennemlik olduğunu bilmeden dünyadan ayrılmaz. O an hangi sona Cenab-ı Hak ulaştıracağını artık kendine gösterilir. 19. Bir mümin ölünce namaz kıldığı ve secde ettiği yerler birbirine seslenip, yani günümüzdeki gibi böyle sadece İslami kelimelerle ifade edip de ibadet olmayanlar bu peygamberimizin uyarısında nasıl olur bilemeyiz. Bir mümin ölünce namaz kıldığı ve secde ettiği yerler, onun için camide hep aynı yerde kılmayız. Sürekli camide değişik yerlerde, evimizde en azından 5 santim de olsa değişik değişik 5 santim sağında 5 santim solunda önünde ardında kılarız ki secde ettiğimiz yerin sayısı fazla olsun diye. Secde ettiği yerler birbirine seslenip filan mümin vefat etmiş deyip ağlarlar. Gökyüzü de ağlar. Gökyüzünün ağlaması arkadaşlar şu an konumuzun dışında bir uzun tarif gerektirir. Bizim bildiğimiz şekil değil yani o. Farklı bir şekil. İbadet ettiği yerler kıyamet günü bu müminin haline şahitlik ederler. Ya Rabbi üzerimizde secde yaptı. Biz onun müminliğine, hüsnü haline şahidiz diye şahitlik ederler. 20. Ani bir şekilde ölmek günümüzde arttı bunun sayısı. Yani diğer adıyla, tıbbi adıyla kalp krizi. Bu ölüm Hazreti Davud Aleyhisselam'ın ölüm şeklidir. İlk defa bu şekilde ölen bir peygamber Davud Aleyhisselam'dır. Mümin için bu tür ölüm rahatlıktır. Mümin için bu tür ölüm, ani ölüm rahatlıktır. Onun için ani bir ölen olunca böyle bilmeden kötü bir zanla konuşmayalım. Bakın bu şekilde ölümün de bize bir rahatlık olduğunu hem Davud Aleyhisselam'dan hem Peygamberimizden duymuş oluyoruz. 21. Hafaza ve ketebe melekleri. İnsan ölünce, yani bizi koruyan ve bizim amellerimizi yazan iki grup melaike, biz ölünce kıyamete kadar kabrimizin başından ayrılmazlar. Kabrimizin başından ayrılmazlar. Sürekli zikrederler, bir başkasına görevlendirilmiyorlar. Ve yaptıkları zikirlerin sevabını sürekli bize, o ölmüş kişiye hibe ederler. Ya bir mümin için yeter ki bir adım atsın. Şunun bereketine bakın. 22. Ölenin iyiliklerini sayarak Ağlamak. Ölüye yas tutarak, çırpınarak ağlamak, ağıtçı tutmak. Ben söylemiyorum. Bunların hepsi hadis-i şeriflerle söyleniyor arkadaşlar. Yüzünü dövmek ve tırmalamak, yakalarını yırtmak, saçlarını dağıtmak, helak olayım, kahrolayım diyerek nefsine beddua etmek haramdır. Özellikle para verilir, ağıtçı tutuluyor. Bu neyin nesi? Müslümanda böyle sapıklık olur mu? Bakın 1500 yıl önce uyarılmışız.